Şimdi size diğer bir sorum Arzu Hanım. Bugün aynı zamanda adli yıl, yeni adli yıl açıldı. Beştepe Külliyesi'nde yapıldı adli yıl malumunuz.
Hı hı.
Görevde olan hakim ve cumhuriyet savcılarının yürütmeden bağımsız olarak özgür iradeleriyle karar verebildiklerini düşünüyor musunuz?
Hayır, düşünmüyorum. Düşünen var mı bilmiyorum. Yani cezaevinden adam çıkartamıyorlar da. Tahliye veremiyorlar.
Evet.
Ve bence şu ana kadar yapılmış en iyi adli yıl açılışı da Ali Alkan'ın Yargıtay Başkanlığı döneminde yaptığı konuşmasıyla olmuştu. Hatırlar mısınız o dönemi? Bu H S Y K seçimleri öncesinde çok güzel bir konuşma yaptı.
Ha, hatırlıyorum. Hatırlıyorum. Aha.
Zaten ondan sonra da bir daha da yargı teslim oldu.
E, iki bin on üç yılı mıydı? iki bin on iki miydi?
E, on üç on dört.
iki bin on üç on dört, evet. E, ondan sonra bir daha da yapılmadı galiba orada.
Yapılmadı ve şöyle mesela bence yapılmış, yani yürütmeye karşı yapılmış yargının biz sizden bağımsız mesajı verdiği son açılış ve en gerçek açılış oydu. Yani en samimi. Ondan sonra Haşim Kılıç'ın bir iki konuşması oldu ama Haşim Kılıç arka planda on yedi Aralık'ı e, ve diğer konularda müdahale ettiğini duydum ben.
Evet.
Yani.
Evet.
Hani çok samimi gelen bir isim değil çünkü siyasete yönlendi bir sürü, işte o zaman Tır Savcı'nın dosyası gitti, Metin Özçelik Mustafa Başarı dosyası gitti.
Hı hı.
Hiçbir şey yapmadılar ya da on yedi Aralık sürecinde. Yani yürütmenin emrine verildiği aslında orada iki tahliyeler ilk gerçekleştirilmedi.
Evet.
İki hakim yem olarak atıldı.
Hı hı.
Sonra dört savcıya geldi iş. Türkiye'de kaç kez mesela İlhan Cihaner olayı çok konuşuluyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Bu arada şunun altını çizeyim. Mesela ben dedim ya on bir on iki. Ben bugün anlattığım insanların verdiği, yani eğer kararında bir sorun gördüysem onu da haberlerimde yaptım. Nasıl hakim haber, kararıyla konuşuyorsa gazeteci de haberiyle konuşuyor.
Hı hı.
Yani tamamen tarafsız anlatıyorum. Şimdi baktığımız zaman e, bu Ankara Adliyesi ya da şimdi olan olaylara, o Türkiye'de İlhan Cihaner alındığında ayağa kalktı bir başsavcı makamından nasıl alınır diye. Bugün İlhan Cihaner Murat Arslan için konuşuyor mu?
Maalesef.
Anayasa Mahkemesi üyesi alınamaz denilebiliyor mu? Bırakın yani başsavcıyı.
Yani dünya kadar hakim ve savcı alındı. Normalde ilk tepki göstermesi gereken İlhan Cihaner'di. Gerçekten hukukçuysa, sami bir hukukçuysa. Ama dört yıl.
Hadi diyelim ki adam ötekileştirdiği isimler var. Murat Arslan da mı öyleydi?
Evet.
Anayasa Mahkemesi üyesi nasıl kabullenirsin? Yargıtay, Danıştay üyeleri. Ya Danıştay üyelerine kendi başkanları kumpas kurdu. Gelin toplantı yapacağız deyip polise teslim etti.
Evet.
Damat orada, gelin orada, kız orada. Kız da bir günlük tecrübeyle Yargıtay'a atandı.
Hı hı.
Şimdi mesela bu dinleyenler şunu çok bilmiyor. Aynı doktorluk gibi bu hukuk. Aile hakimliği ayrı, cezacılık ayrı, asliye ayrı, ne bileyim sulh hukuk ayrı, bir sürü bölümleri var.
Hı hı.
Yani her bölümde yetişen kişiler kolay yetişmiyor.
Evet.
Dediğim gibi yasayı, yeni yasayı uygulamayı bilmeyen insanlar var. Çünkü başka yerden geliyorlar. Şimdi baktığımızda bu yeni adliye yılı açılışını yapacakların çoğu kendi alanlarında tecrübesiz.
Evet.
Zaten suçu onlar işliyor bizzat. Hani Red Brush'ın bir şeyi var ya, ceza kanunu formülünde bazı kararın kendisi suç delilidir diyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Şu an birçok karar gerçekten o, o nitelikte.
E, farkındaysanız hakim ve savcılar ihraç edildikten sonra e, hakimlik sınavındaki yetmiş taban puanını elliye indirdiler. Yani o elliye indirmeyi e, nasıl yorumlarsınız?
Hı?
Yani neden biz hakimlik puanı yetmişten elliye indirilir?
Şimdi hukuk mezunu olmak da gerekmez oldu. Bir de mülakat da değiştiriyorlar. Yandaş doldurmak için. Ama kimin yandaşının girdiğini hiçbirimiz bilmiyoruz. Ergenekon'un mu, iktidarın mı? Şimdi mesela cemaat bir ideoloji. Kürtlük de bir ırk. Ne bileyim işte adam liberal olabilir, başka bir şey olabilir. İdeolojileri sınıflandıramazsın dini ya da dini olmayan diye.
Hı hı.
Fakat ortada bir derin devlet iddiası varsa derin devlete hizmet farklı bir şey. Bunları ayırmak lazım. Hani Ergenekon tayfası mı dediğim zaman.
Evet.
Ya da siyasete hizmet farklı bir şey. Çünkü hakim savcının görevi siyasete de değil, devlete de değil, millete hizmet. Çünkü millet adına karar verir.
Hı hı.
Onlar oradaysa biz evimizde rahat yatarız. Asker dağdaysa değil.
Evet.
Hakim savcı kürsüdeyse biz uyuyabiliriz. Mesela Türkiye'ye yıllarca bu anlatıldı. O yüzden bugün alınan hakim savcı çok konuşulmuyor. İşte askerimiz bizim için, biz rahat uyuyoruz. Hayır kardeşim, asker değil. Benim güvenliğimi sağlayan yargı. Yargı varsa ben rahat uyurum.
Evet. Maalesef dün e, farkındaysanız bir milletvekili İçişleri Bakanı'nın hedef göstermesi sonucu darp edildi İstanbul'un göbeğinde. Yani bir milletvekili bile korunaksız hale gelebiliyor.
Evet.
Hakim, savcı, yargı etkin olmadığı zaman.
Başkanım başka bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi burada üç bin toplamda beş bin üzerinde hakim savcı var mesleğinden atılan.
Hı hı.
Yargıtay üyesi, yüksek yargıda dahil. Şimdi öyle bir algı yapıldı ki bu psikolojik harp çetesi tarafından. Sanki bunların hepsi Ergenekon ve balyozcuymuş. Yani bunlara bakmışlar gibi. Herkes, yani siz deseniz ki ben işte o dönem hakimdim. Tamam siz Ergenekoncular anlatın, Kuddusi Okur anlatın diyor. Siz Kuddusi Okur tanıyor musunuz? Baktınız mı? Ergenekon'a girdiniz mi? Kaldı ki Ergenekon ne kadar yalan, ne kadar doğru. Onu da bunların anlattığı kadarıyla biliyor Türk toplumu.
Evet.
Kimse çünkü çalışmadan çıkıp o dosyaları konuştu. Ee, ve bu genellemenin içine konuluyor herkes. Polis de aynıydı. Mesela on yedi Aralık'ta Ergenekon'u kattılar. on yedi Aralık Mali Şube dosyası ne alakası var on yedi şeyden Ergenekon'un?
Evet.
Ya da doğuda alınan o K C K'lı Kürtlere plastik kelepçe takılmasıyla. Mali şubenin ne alakası var?
Evet.
Ya da bu beş bin beş yüz küsür hakim savcının ne alakası var? Şimdi buradan bir algı yürütülerek sizlerin sesi kısılmaya çalışılıyor. Bir şey deyince hemen onu yapıştırıyorlar.
Evet.
Yok yani kimsenin bunlarla alakası yok ki. Mahkeme heyetin, heyet üyesinin sayısı belli, dosyaya bakan savcı sayısı belli. Onlara yapılan da haksızlık, onu da ayrı bir tartışmanın konusu şimdi. Fakat mesela ben adliyede gördüğümde ne bileyim bu işte kendini ben bir efsaneyim diye tanıtan adamlar vardı hiçbir efsane yapmadan. Bir tane şey anlatayım bu dosyaları yapan savcının birisini.
Hı hı.
Dedim ki savcım siz daha önce nerede çalıştınız dedim, Urfa'da. Ya öyle mi, nasıl dosyalara baktınız dedim. Ya dedi orada dedi bir mahkumlar dedi isyan çıkarmıştı, cezaevi yanmıştı. İşte o soruşturmayı ben yürüttüm dedi. Öyle mi, ne çıktı dedim sonuç. Ya kendi orada ölmüş işte mahkumlar, kendi kendilerini yakmışlar. <laughs> Şimdi adam bundan övünen adam bugün operasyon yapıyor.
Ya kendi kendilerini yakmışlar, evet. Maalesef. Yani ben e, teşkilatın içinde olunca daha iyi görüyoruz. Teşkilatın en çürük, e, yani affedersiniz her türlü ahlaksızlığı olup ceza alanlara af getirildi. Onları etkili yerlere getirdiler. E, çünkü kuyruk acıları olduğu için muhtemelen bunları da e, bak şu insanları temizleyin, şöyle yapın, şöyle karar verin diyebilmek için yani ne kadar ceza almış e, kişi varsa onların görevlendirildiğine tanık oldum. Örneğin on yedi yirmi beş Aralık dosyasını temizleyen e, sizin bir önceki programda anlattığınız Ekrem Aydıner, e, daha önce Antalya'da, Antalya taraflarında görev yaptığı yerde e, gayrimeşru ilişkileri nedeniyle hakkında soruşturma olup dosyası olan bir kişi.
Hı.
Ve o gayrimeşru ilişkiyi de ayarlayan e, bu Ekrem Aydıner'in soruşturmasını takip ettiği bir sanık ayarlıyor bunu.
Yani o kadar kirli insanları bu pis işlerinde kullandılar maalesef.
Bir de bir şey daha var. Mesela Adana'da polisleri tutuklayan bir ağır ceza başkanı vardı. Tayyip Erdoğan'ı çok seviyorum falan paylaşımı yapmıştı. Onun da bir sürü on ikiye yakın sicil dosyası vardı.
Hı hı.
Şimdi e, o demişti ki ne oluyor ya, seviyorum tabii ki Tayyip Erdoğan'ı, bunda ne var dedi. Şimdi diğer tarafa bakıyorsunuz, suçlanıp ihraç edilenlere. Ben hiç kimsenin Fethullah Gülen'i seviyorum dediğini duymadım. Tayyip Erdoğan neyse bir hakim için Fethullah Gülen de aynısıdır.
Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu da. Çünkü tarafsızlığına gö- gölge düşürecek bir anons geçiyor hakim orada.
Evet.
Şimdi bu adamın önüne böyle bir A K P dosyası çıktığında tarafsız olabileceğini iddia edebilir miyiz? Şimdi deniliyor ki mesela sizlerle, yani bütün bu o çuvala koyulan insanlarla ilgili talimatla yapıldığına dair bir kararlarda bir şey var mı? Hangi dosyalara bakıldığı biliniyor mu? Sıradan dosyalar. Mesela sizin şeyiniz vardı, bir trafik kararınız çok güzel.
Hı hı.
Devlet vatandaşına tuzak kuramaz.
Vatandaşa tuzak kuramaz.
E, ahim kitapları yazdınız. Kaç tane yargıç ahimde neler olduğunu biliyor. Bugün kararını bile uygulamıyor.
Evet. Evet.
Macaristan Baka kararı var mesela sizlere emsal. Arzu Özpınar kararı var.
Hı hı.
on iki Eylül'de atılan bir savcı vardı.
Hı hı.
Neydi? Onun ahim kararı vardı mesela. Fakat şimdi siz ahimi çok iyi bildiğiniz için ahim şeylerini, Mahmut Şen vardı.
Evet.
İkinci siz kadar iyi takip eden. O da şu an hücrede.
Hı hı.
Ahim Avrupa yargısını, uluslararası yargıyı takip eden hakim savcılar özellikle nitelikli.
Evet. Hı hı.
Mesela ahim kararının uygulanmaması ne demek Türkiye'de? Bugün bunların çok örneğini yaşıyoruz.
Yani bizzat Anayasa Mahkemesi maalesef hukuku uygulaması gereken Anayasa Mahkemesi bunu söylediği takdirde yarın öbür gün yerel mahkemeler de ben Anayasa Mahkemesi'ni e, dinlemiyorum şeklinde bir kapı açtığının farkında değil Anayasa Mahkemesi.
Hmm. Evet, bunun bir yaptırımı yok mu peki başkanım? Var değil mi yani?
O, olmaz mı? Tabii. Yani Anayasa madde yüz otuz sekiz, yüz kırk sekiz çok açık.
Bağlayıcı.
Mutlaka her tüm kurumları bağlar der.
Evet.
E, şimdi hakim ve savcıların tarafsız oluşuyla ilgili e, ilk e, yargıya, yargının yürütmeye e, bağlanmasında çok önemli bir mihenk noktası şey oldu. E, farkındaysanız iki bin on dört yılındaki H S Y K seçimleri. H S Y K seçimlerinde hükümet on yedi yirmi beş Aralık'ın üstünü örtmek ve takip edecek soruşturmalardan da kurtulmak için Yargıda Birlik platformunu oluşturarak e, seçime müdahil oldu.
Tabii.
Şimdi bugün e, Yargıda Birlik platformunun e, Dikkat ettiğinizde devlet tüm bürokrasiyle, bakanlarıyla bu listenin kazanması için mücadele etti. Dolayısıyla bu derneğe e, bağlı olan veya taraf olan hakimlerin iktidar muhaliflerinin davasına tarafsız veya objektif bakabileceğini düşünebilir miyiz?
Hayır, düşünemeyiz. Bir de şu var. Mesela size hazırda bulmuşken insanlar hiçbir hakim savcı ifadesi yayınlanmadı bugüne kadar. Siz tutuklandınız.
Evet.
Ee, Anayasa Mahkemesi üyesinin ifadesi de mektubunu yayınlayamıyorlar, düşünün.
Hı hı.
Size sorulan sorular arasında niye Yargıda Birlik Platformu'na oy vermedin? İşte e, bu bağımsız adaylara oy verdin sorusu var.
Evet.
Demokrasiyi soruyor yani orada aslında suçlama yapılarak. Niye bunu desteklemediniz?
Okuduğumuz, okuduğumuz gazeteyi, gittiğimiz dershaneyi, lisedeyken hangi dershaneye gittiğimizi sordular. Güya darbeden gözaltına alınmışız ama okuduğumuz gazete ve gittiğimiz okulu sordular.
Mesela o sorgular hiç yayınlanmadı bugüne kadar.
Ee,
Niye tutuklandınız?
aynen.
Mesela tutuklanmadaki suç gerekçesi o kadar teknik olarak mü- mümkün mesela iki bin küsür, üç bine yakın kişiyi bir gecede tutuklamak. Çünkü Metin'le Mustafa'nın, yani Metin Özçelik ve Mustafa Başer'in tutuklanma gerekçesi neydi? Siz aslında adamlar bir buçuk ay dosyayı inceliyor. Bir buçuk ayda bu kadar çok klasörlü dosyayı inceleyip tahliye kararı veremezsiniz de.
Evet.
Ama onlarla ilgili ihraç kararı üç günde verildi. Yani tutuklanmada dahil. Bir hafta içinde oldu her şey. Şimdi bunlar üç bine yakın hakim savcıyı listeye yazdılar.
Evet.
Eşleri de dahil T C kimlik numaralarıyla.
Hı hı.
Ve bunlarla ilgili bir sevk yazısı. Bu sevk yazısını siz mesela üç bin kişiye sevk yazısını nasıl yazabilirsiniz?
Yani üç bin kişinin e, adını tek tek yazdırmak bile K T V sicilleriyle beraber yani en az üç günü bulur. E, yani günde en az on saat çalışmak suretiyle bunları tespit etmek, isimlerini yazdırmak bile günleri alır.
Bir de bunlarla ilgili iddia ettiğiniz suça ilişkin delil sunmanız lazım ki tutuklama isteyesiniz.
Ya, evet.
Sonra bunu bir mah- mahkemeye geldi. Siz de hakimsiniz. Bu kararı nasıl kabul edeceksiniz?
Hı hı.
Toplu çünkü. Mesela şeyde de kırk dokuzlar vardı ya, Selam Tevhid hakim savcıları atılma gerekçesinde de.
Aha, evet.
Onda da diyordu ki mesela size on kişiyle ilgili talep gelmiş. H S Y K'nın, mevcut H S Y K'nın suçlaması.
Aha,
Bu on kişiyi siz nasıl incelediniz? Hepsinin suçunu da verdiniz takip kararını. Sadece teknik takip kararına bunu dediler ve bu adamları attılar.
evet.
Şimdi üç bin hakimi ne ara inceledin? Suçu var mı? Aynı listede. on kişi için adam atıyorsun ama üç bin kişi için teknik olarak diyoruz.
Ya.
Yani burada hem teknik hem de kendinle çelişiyor.
Ya o kadar e, mesela ihraç kararının bize gelip tebliğ edildiğinde o zaman cezaevindeydim. Satırlarını tek tek saydım.
Hakime yani beş hakime bir satır bile düşmüyor gerekçe olarak. Beş hakime. Sen bir tane hakimi ihraç ediyorsun fakat bir satır, yani baştan sağma da olsa bir satır gerekçe dahi düşmüyor ihraç nedeni. Yani o kadar gözlerini karartmış ve hukuktan uzaklaşmışlar. Peki son bir soru size, gerçi sizin gibi donanımlı birisini böyle üç beş soruyla bırakmak mümkün değil ama sonraki programlarda devam ederiz. Ee, ha, sesim gelmiyor mu?
Sesiniz kesiliyor başkanım. Bir sesiniz kesildi.
Evet. Şu anda tamam.
Şimdi iyi, kesildi bir arada.
Son sorum. Ee, peki bugün bu illegal kararları veren hakim ve savcılar yarın öbür gün bu kararlarından dolayı yargılanırlar mı? Ee, yoksa yanlarına kar mı kalır? O konuda neler dersiniz?
Yani şöyle bir mahkemeye çıkıp yargılanmaları mı? Ama toplum vicdanında ömür boyu lekeli kalmaları mı derseniz. Yani bir mahkemeye çıkıp yargılanmalarını çok yok. Soruyor, yayınım bitti mi? Az kaldı.
Evet, canım benim, evet.
Ee, şey mesela bir mahkemeye çıkıp onları bir kürsüde yani sanık olarak görmek mi isterim? Yoksa toplum vicdanında mı? Bu belki olmayabilir, olabilir, bilmiyorum. Ama bir toplum vicdanında bugün olmazsa elbet bunlar bitecek. Yalanın sürdürülebilir yanı yok. Yalan ucu açık olmayan, yani noktayı koyamayacağım bir cümle gibi.
Hı hı.
Sürdürmen gerekir sürekli ve yeni suçlar işleyerek.
Hı hı.
Yani şöyle baktığınız zaman on iki Eylül işkencecileri ya da Hitler'in hakimleri neyse, bugün olan da bu. Şili'de insanları statlara toplayan hakimler neyse ve hiçbir zaman Türkiye'de sivil yargı hiçbir gücün emrine bu kadar aleni girmedi. Ne askeri gücün ne sivil vesayetin.
Evet.
Asker kendi askeriyesini kullandı, askeri savcılığını. Sadece yargıyı biz nerede duymuştuk? yirmi sekiz Şubat'ta gittikleri bir seminerde.
Evet.
Ama gidip de insanlara şey yapmadılar. Hatta mesela Ankara eski başsavcı vekili vardı Levent Taca. O zaman Çevik bir ona bir şey göndermiş kağıt.
Hı hı.
Adam açmış telefonu. Siz demiş nasıl gönderiyorsunuz kardeşim buraya? Biz yargıcız demiş.
Evet.
Sizden mi emir alacağız?
Evet.
Şimdi toplum vicdanında öyle bir lekedir ki bu. Ahlaksızlık, zalimlik ve oturduğun kürsü itibariyle konum da çok ağır.
Hı hı.
Yani adalet dağıtmayın.
Evet.
Herkesin hamile kadın aldınız, her şeyi açıklasanız. Doğumhanede lohusa kadını götürdünüz.
Evet.
Bebeğe gözünü cezaevinde açtırdınız. Yaşlı kadınlara, hastaları, kendi meslektaşlarınızı öldürdünüz. Onların kollarına kelepçe taktınız. Adliyede ayakkabısız aç bıraktınız. Mesela Ankara'da bir şey duymuştum. İlk on beş Temmuz'un o sıcağında alınanlarda.
Evet. Hı hı.
Orada çalışan bir arkadaşım anlattı. Hakim savcılar yerde oturuyorlar. Askerlerden birisi işte herhalde aç mısınız demiş simit vermeye. Görevli bir başsavcı vekili gitmiş demiş bunlara yemek vermeyeceksin. Bu hınç niye? Şimdi bu, bu hikayeler daha ateş sıcak. O bir sönsün bakalım o zaman bunların şeyleri gözükecek. Esas bunlar toplum içinde şöyle de bir acı yanı var. Her birey kendinden sorumlu. Ben onlar gibi düşünmüyorum. Mesela size dokunmak istiyorsa ailenize gidiyor.
Hı hı.
Kocasını bulamadığının karısını alıyor, karısını bulamadığını işte Ömer Köse olayı gibi çocuklarını, eşini, kız kardeşini topluyor.
Hı hı.
Ya da Yakup Saygılı'nın eşini alıyor. Böyle hani artık kadına kıza bulaşan bir şey.
Evet.
Ben istemem ki bunların yaptığı suçlar çocuklarına miras gibi kalsın. Ama maalesef kalacak. Sadece çocuklarına da değil, nesillerine kalacak.
Çok kötü bir ün bıraktılar. Çok kötü. Gerçekten e, kork-
Evet, bu mesela bir mahkeme kararı geçer gider.
Hı hı.
Ama bu geçmez. Tamam.
Evet. Ee, çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Sizin e, kızınız da sıkıldı. Ee,
Tamam, ben teşekkür ediyorum.
şeref verdiniz. Bir sonrakinde görüntülü olarak görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.
Tamam.
Sağ olun. Katıldığınız için.
Kendinize iyi bakın.
İyi günler, selamlar, sağ olun.